İstediğiniz adam uzun zamandır bizim elimizde. Hem de çok değerli, çok para eder.
Ne istiyorsun?
Sen ne kadar verebilirsin?
Hı. Yeni tanışıyoruz. Ama belli. Ticareti biliyorsun. Yalnız benim cebimdeki seni de şaşırtır, başkalarını da şaşırtır. Fiyatı söyle. Ne kadar istiyorsun?
İstediğim şey sadece para değil.
Ne?
Silah da istiyorum. Hem de çok fazla silah istiyoruz. Türü, modeli, menzili hepsini bir liste halinde ileteceğiz sana. Tamam dediğin anda Albay Nazım sizindir.
Sorun olmaz. Ortağım Albay Nazım istiyor. Gerekeni yapacaktır. Hatta bundan daha fazlasını alacaksın. Merak etme.
<laughs> Ne güzel, ne güzel. O zaman sen ortağına haber et. Bize ön ödeme olarak ne verebilir onu öğren. Ben de size Albay Nazım'ı vereyim.
Albay Nazım burada mı?
Değil, uzakta. Ben gidip getireceğim.
Biz de gelelim.
Gerek yok. Kural böyle. Siz bekleyin. Ben hallederim.
Başkanım, Korkut'tan gelen mesaja göre Albay Nazım şu an orada değil. Onu almak için bir konvoy harekete geçti.
Altay, Korkut'tan sonunda haber geldi. Bir konvoy Albay Nazım almaya gidiyor.
Toparlanın, gidiyoruz.
Konvoy yola çıkıyor ha. Sonunda seni babana, devletimi de askerine kavuşturacağım.
Komuta senindir Kurt Bey.
Hadi beyler. Böyle görev kırk yılda bir denk gelir. Allah hepimizi muzaffer eylesin.